Hilal Tümkaya yerini Mahmut Elmasoğlu'na bırakıyor. Erzin'imizin yıldızı, altyapıdan yetiştirdiğimiz bir diğer göz bebeğimiz Mahmut Elmasoğlu antrenmanda özel servis çalışmasıyla biliniyor. Mahmut çok iyi servis Mahmut. Aa, yapmaya bakıyoruz, antene temas. Evet. Mahmut'un etkili servisi, pasörün iyi topa buluşamaması Mahmut'a bir servis hakkı daha kazandırdı. yirmi iki on üç. Mahmut Elmasoğlu, namı değer başkan. Mahmut çok iyi Mahmut. Ace mi geldi derken son anda fark ediyorlar. Şimdi Ulaş iyi bir manşet. Doğukan Barış oynuyor ve Barış boşluğu görüyor. Sadece topa dokunuyor ve harika bir sayı. yirmi üç on üç. Namı değer başkan Mahmut oyuna girdi ve üçüncü servisini atıyor. Artık bir ace bekliyoruz. Mahmut Elmasoğlu. Mahmut ace mi geldi derken Kadir bırakmıyor. Sayıyı alıyor.